Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle desenli yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Yazmamızın deseni böyle, içinde rengarenk gülleri var, çiçekleri var arkadaşlar. Yazmamız böyle. İçine ama ben morla şöyle su yeşili kullanacağım. O renkleri daha çok yakışır diye düşünüyorum. Tabanı krem rengi. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Modelimizde ben altına zürafa yaptım. Şimdi üstünün çiçeğini hep beraber yapalım. Şöyle hemen şuradan bir tane düğüm atıyorum. Şu şekilde düğümümü sıkılaştırıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle. Buraya fil dişi yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle hemen yandaki zürafaya batıyorum. Tekrar zürafa yaptım. Ve tekrar fil dişi yapıyorum. Şöyle şuraya zürafa yapıyorum tekrar. Şöyle fil dişi yapıyorum tekrar. Arasında beş tane boş zürafa yapıyorum. Modelimiz biraz büyük olduğu için gösterişli olacak. iki üç <clears throat> dört ve beş. beş tane zürafa yaptım. Arasında boşluk, bir tane zürafaya atlıyorum. Diğer zürafaya hemen geçiş yapıyorum. Şöyle hemen şöyle netleştireyim. Şuradan tekrar geri köprümü oluşturuyorum. Şu şekilde düğümümü atıyorum. Düğümümü attıktan sonrasında buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Şuradan tekrar Şöyle sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar burayı. Şöyle bir, iki, üç, bir tane daha yapacağız. Şöyle dört düğümden oluşuyor sinek kanadımız. Şöyle şimdi sinek kanadımız oluştu arkadaşlar. Buraya pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane pırpır yaptım arkadaşlar buraya. Şimdi yandaki zürafaya batarak hemen zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonrasında tekrar kuyumcu kafesi yaparak, yani fil dişi yaparak devam ediyorum. Şimdi arasında dört tane fil dişi yapıp dört tane fil dişi yaptıktan sonrasında arkadaşlar bu yaprağın aynısını yaparak devam edelim. Şimdi ben buraya araya dört tane fil dişi yapayım. Tekrar bu yaprağı buraya yapayım. Sonrasında tekrar buluşalım. Arkadaşlar iki tane yaptım yapraklarını böyle. Şimdi üstünün çiçeğinin yapılışına geçelim. Üstünün çiçeğinde birinde e, mor kullanacağım, birinde su yeşili kullanacağım. Şimdi su yeşili ipimizi hemen takalım.
Buradan hemen şuradan şöyle ipimi biraz uzun bırakıyorum. İpimi uzun bırakmamın sebebi daha e, kolay anlaşılsın, daha rahat yapılsın diye arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen şöyle bir düğüm atıyorum şöyle şu şekilde. Böyle ipimin yönü bu tarafta oluyor bu zaman. Ee, bunu böyle yani yapınca ipin yönü bu tarafta oluyor, daha rahat oluyor. Şimdi aynı yeri tekrar pırpır yapıyorum şöyle telini kaçırmadan. Şu şekilde pırpırı yaptım. Şuradan tekrar pırpırların üstüne şöyle zürafa yaparak devam ediyorum. Bu ipimiz altta yürüyecek, devamlı kalacak. Şöyle şu şekilde. Her bir pırpırın üstüne zürafa yaparak devam ediyorum. Şöyle. Şu şekilde. Böyle yaptık. Şimdi baştaki zürafayı ipimi uzatıyorum tekrar. Şöyle ayarlayarak tekrar battığım zürafaya pırpır yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Tekrar zürafanın içine batarak zürafa yapıyorum. İpin rengi su yeşili ama arkadaşlar videoda biraz rengi değişik çıktı. Mavi anımsattı biraz.
Tekrar pırpır yaptım başta. <clears throat> Şöyle tekrar zürafa yaparak geliyorum. Tekrar başa ipi uzatıyorum. Şöyle buradan tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle şu şekilde tekrar ipimi başa uzattım. Yine buraya pırpırımı yapıyorum şöyle. Şu şekilde. Son bir zürafam kaldı. Ona da geri dönüyorum. İki tane tepeye pırpır yapıyorum. Şöyle şu şekilde. İki tane pırpırımı yaptım tepeye. Şuradaki zürafaya batarak tekrar pırpır yaparak aşağıya doğru iniyorum. Şöyle şu şekilde. Bozmadan en sonunda pırpırın içine batıyorum. Tekrar buraya da pırpırımı yapıyorum. Ve modelimi burada bitiriyorum. Şöyle şu şekilde arkadaşlar modelimiz. Dediğim gibi ipimin rengi su yeşili ama videoda maviyi anımsattı biraz. Şimdi hemen ipimi buradan kesiyorum. Şöyle. Bunlar da zaten sökülme derdi olmuyor arkadaşlar. Ee, neden derseniz bu suni ipekler düğüm olduğu zaman sökülmesi çok zor oluyor. Onun için biraz sökülmesi zor yani. Dipten kesebilirsiniz. Yakma da olmayacak. Şimdi e, bunu su yeşiliyle yaptım. Diğerini de içindeki mor ile yapayım. Tekrar burada buluşalım.
Arkadaşlar benim modelim bitti böyle. Son hali böyle olacak. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.